Arkadaşlar merhabalar. Fatma'nın El Emekleri sayfasına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videomda sizler için pandispanya tarifini paylaşmıştım. O videomda da bahsettiğim gibi sizler için iki katlı pasta yapımını paylaşacağım bu videomda. Bakın iki tane pandispanyamız hazır. Bunları bir tanesini küçülteceğim iki katlı pasta olması için. İlk önce iki tane pastamızı ortalarından ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar keskin bir bıçak yardımıyla bakın ortadan ikiye bu şekilde böleceğiz. Pandispanyalarımızın ikisini de bu şekilde ortadan ikiye böldük arkadaşlar. İkişer katlı olacak gibi görünüyor ama ben 3 katlı yapacağım. Nasıl olacağını da göstereceğim size. Pastamızın malzemelerini size gösteriyorum. İki katlı yapacağımız için iki tane iç kısmı için pasta kreması kullanacağım. Dış kısmı için krem şanti kullanacağım. İki tane. İçerilerine damla çikolata koyacağım. Artı bakın ben şeker hamurlu daha güzel pastane usulü olması için şeker hamuru kullanacağım bakın. Galatasaraylı bir pasta yapacağım. Bu şekilde malzemelerimiz var arkadaşlar. Şimdi ilk olarak krem şantimizi çırpacağız arkadaşlar. Çünkü dolapta biraz beklemesi gerekiyor. Donması gerekiyor. Daha güzel pastamıza şekil vermemiz için. Bir su bardağı sütümüzü ve krem şanti tozumuzu güzelce çırpıyoruz. Şimdi bu pasta kreması ve krem şanti paketlerinin arkalarında yapım şekilleri yazıyor arkadaşlar. Oradan bakıp da bu krem şantiyi ve pasta kremalarını hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar krem şantimizi yaklaşık 5 dakika kadar bu şekilde çırpacağız. Yani ters çevirdiğimizde bakın şu şekilde yaptığımızda dökülmeyecek olacak, böyle kar gibi olacak. Bu şekilde kıvama gelince bırakabilirsiniz. Şimdi buzdolabımızda bekleteceğiz. Arkadaşlar şimdi pandispanyalarımızı biraz küçülteceğiz. Ben de çok kalıp yoktu arkadaşlar. Ben ölçü olarak belli başlı kapakları belirledim. Şimdi bir tanesi biraz küçük olacak üst kısmındaki. Ben şu şekilde bakın kapakla yuvarlak hale gelecek şekilde bir tanesini küçülttüm. Diğer parçasını da bu şekilde küçülteceğim. Bakın çok güzel yuvarlak oldu. Bunları atmıyoruz arkadaşlar. Bunları da kullanacağız. Yani 3 katlı olacak demiştim. Onlarla beraber 3 katlı olacak arkadaşlar. Bakın küçülttüm. Diğer parçasını da yine göstereyim.
Şu şekilde arkadaşlar diğer parçasını da küçülttüm. Bu üst katı olacak. Diğer parçayı da arkadaşlar ben bir tık daha büyük kapağım vardı. Yani aslında bu da olabilir ama bu çok büyük geldi bana taban kısmı. Biraz şöyle 1 santim, 1,5 santim kadar küçültmem gerekiyor. Bunu da bu şekilde böyle bir kapakla küçülteceğim arkadaşlar. İki parçasını da bu kapakla küçülteceğim. Bu da taban kısmındaki pastamız olacak. Sizde arkadaşlar büyük ve küçüklü pasta kalıbı varsa siz direkt pasta kalıplarıyla yapabilirsiniz. Ben de tek büyüklükte pasta kalıbı vardı. O da biraz büyüktü. Ben yine evinde bu şekilde kısıtlı şartlarla pasta yapmaya çalışan arkadaşlar için çekmek istedim. İsterseniz siz de bu şekilde kapak yardımıyla ya da farklı kalıplarla küçültebilirsiniz. Ben küçülttüm arkadaşlar. Bakın arkadaşlar pastalarımı küçülttüm. İki kat olacak şekle getirdim. Bir sonraki aşamada da pasta kremalarını çırpıyorum arkadaşlar. Şimdi tarif şeyimde pasta kremanın arka tarafında diyor ki 1,5 su bardağı süt ile krema tozunu çırpacağım. Yine bu şekilde kıvama gelene kadar pasta kremamızı çırpıyoruz arkadaşlar. Bu bir paket pasta kremasıydı. İkinci paketi de bu şekilde hazırlayıp dolabımıza koyacağız. En alt kısmını ilk önce arkadaşlar şu şekilde sütle ıslıyoruz. İç kısmına pasta kreması hazırlamıştık. Sıkma torbası yardımıyla şu şekilde sıkarsanız arkadaşlar daha güzel dağılır. Ama isterseniz kaşık yardımıyla da şey yapabilirsiniz. Eşit bir şekilde sıkma torbasıyla koydum arkadaşlar. Şimdi düzeltiyorum. Üzerine çikolata parçacıkları serpiyorum arkadaşlar. İç kısmı çikolata parçacıklı demiştim. Arkadaşlar pandispanyalarımızı ikiye bölmüştük ortadan. Ama 3 katlı demiştim size bakın. Kenardaki parçalarını ben bu şekilde koyuyorum. Yani 3 katlı olması için. Hem daha az malzeme ile ince bir pandispanya yaptım. Hem de kenar kısımlarını kullanarak 3 katlı bir pasta yapacağım arkadaşlar.
Yani elimdeki malzemeleri değerlendiriyorum. Bu şekilde. Yine üzerine süt dökeceğiz. Üzerine yine pasta kremamızı koyduk arkadaşlar. Bakın parça keklerimizde çok güzel bir kat oldu. Orta kısmında bir katman daha olmuş oldu. Normalde iki katlı gibi kesildi pandispanyamız ama şu anda 3 katlı bir pastamız olacak. Tabii kat olarak iki katlı ama ara olarak baktığımızda şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu anda taban kısmımızda 3 katlı oldu. Üst kısmımızda 3 katlı olacak. Yüksek, güzel 2 katlı bir pasta yapacağız arkadaşlar. Şimdi üst kısmını komple krem şantiyle sıvayacağız arkadaşlar. Kenarlarını, üzerini komple krem şantiyle kapatacağız. Bu şekilde tamamen her tarafını krem şantiye yayıyoruz arkadaşlar. Ben bıçak yardımıyla düzeltiyorum. Tam olarak böyle pasta şeylerim yok, malzemelerim yok. Kısıtlı imkanlarla çekiyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyorumdur. Yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazarsanız sevinirim. Hani güzel, yaptıysanız güzel oluyor ya da herhangi bir eksiğim varsa onu da bildirebilirsiniz. Bakın tamamen her tarafını hemen hemen pürüzsüz olacak şekilde yapabildim. Diğer pasta parçalarımızı da yani üst kısmını da bu şekilde yapıyoruz. Üst katımız bunun bir tık daha küçüğü olacak. İçerisine pasta kreması, dış kısmına bu şekilde krem şanti yapıyoruz. İki tane bu şekilde biri büyük biri küçük pasta yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde büyüklü küçüklü iki adet pastamızı yaptık bakın. Büyük pastamızı beraber yapmıştık. Aynı şekilleri kullanarak ben ikinci küçük pastamızı yaptım. Şimdi bunları biraz dolapta bekleteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de pastalarımızın şeker hamurlarını açacağız. Ben yapışmasın ele diye nişasta biraz serptim, çok az. Daha rahat açabilelim diye bakın. Sarı ve kırmızı renkteki şeker hamurlarımızı oklava yardımıyla açacağız. Alt kısmını kırmızı renkte, üst kısmını sarı renkte yapacağız arkadaşlar. Güzelce yuvarlak olacak şekilde şeker hamurumuzu açıyoruz.
Sonra yapmış olduğumuz pastalarımızın üzerine daha da fazla açacağız tabii arkadaşlar. Bu şekilde üst kısmına saracağız. Komple şeker hamurlu bir pasta olacak. Kırmızı şeker hamurumuzu açtık arkadaşlar. Hazırladık. Aynı şekilde sarı şeker hamurunu da hazırlayacağız ve pastamızın üzerine örteceğiz. Arkadaşlar pastalarımızı şeker hamuruna kapladık. Bakın üzerine örttük, koyduk yani açtığımız gibi. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bu büyük olan taban kısmı olan pastamız. Kenarları biraz kırışık olabilir. Yani fazla açtım ben ince olduğu için. Yani biraz daha profesyonel malzemeler olursa eğer ki evde o zaman daha güzel durabilir. Bu şekilde oldu bu kez bakın. Üst kısmı da budur. İki renkte Galatasaraylı pastamız. Şimdi üst üste koyacağız. Arkadaşlar sarı renkteki üst katının üzerine koymadan önce şu şekilde çubuklar kullanıyorum. Üst kısmına, orta kısmına batıracağım. Üzerine diğer sarı katmanı koyduğumda kenarlara doğru kaymaması için. Ben bakın bu şekilde ölçtüm. Bir tık da üstte kalması şartıyla şu şekilde 4 tane çubuklarımı keseceğim arkadaşlar. Orta kısmına batırıyorum arkadaşlar. Bakın bir kısmı dışarıda kaldı. Bu dışarıda olan kısım da üst kısmı tutacak. Şöyle ben birkaç tane koyacağım. Yeterli olur bu şekilde. Yani aslında tam ortaya yakın. Bakın şu şekilde. Ben ön kısmının biraz çıkıntılı olmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde koydum. Siz biraz daha ortalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sarı kısmını üstüne oturtacağım. Pastamızı üzerine yerleştirdik arkadaşlar. Ben iki bıçak yardımıyla yerleştirdim. O yüzden biraz zor oldu ama yine de bu şekilde iki bıçakla siz de yerleştirebilirsiniz. Şimdi kımıldamaz arkadaşlar. Üst kısmında kesinlikle yana kaymaz. Çünkü bu şekilde çubuklar koydum orta kısmına. Bakın gayet güzel oldu. Yani biraz buruşukluk oldu ama oralara süslemeler yapacağım. Kapanacak. Son hali daha güzel olacak. Şimdi diğer süslemelere geçelim arkadaşlar. Şimdi bir miktar sarı ve kırmızı renkteki şeker hamurumuzu şu şekilde yuvarlayarak, sonrasında bakın masada da yapabilirsiniz. Şu şekilde uzunlamasına ip gibi yapacağız. İkisini de ip gibi yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Çok kolay yapılıyor. İkişer adet küçük ve büyük olmak üzere şu şekilde yuvarladım bakın arkadaşlar. Bunları şimdi birbirine saracağım. Birbirlerine şu şekilde doluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
İkisini de bu şekilde yapalım ve pastamızın kenarlarına koyuyoruz arkadaşlar. İkisini de bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Şimdi pastamızın kenarlarına koyacağız. Şöyle ortalıyoruz arkadaşlar. Şu kenar kısmına şöyle dolayalım. Biraz yıktırabiliriz. Benim alt kısım biraz küçük geldiği için. İki katımızı da bu şekilde yerleştirdik. Bakın ikisi de gayet güzel durdu. En azından biraz kırışıkları falan götürdü.